BIMGeek'ten herkese selamlar. Bu videoda e, kelebek çatı modellemesini Revit'te yapacağız. Üç farklı metot göstereceğim. Bu üç farklı metot sayesinde Revit'teki çatı komutunun nasıl çalıştığına dair aynı zamanda bir fikir sahibi olacaksınız. İsterseniz hemen başlayalım. Öncelikle projemin birimini milimetreden santimetreye çeviriyorum. Bunun için U N kısa yolunu kullanıyorum. Santimetreye çevirdim. OK dedim. Hemen isterseniz alttaki duvarları çizelim. Şurada bunun yüksekliğinin height ve üstteki level'a bağlı olduğundan emin oldum. Sonrasında basit bir rectangle çiziyorum. Yaklaşık işte sekize sekize on dörtlük bir rectangle çizdim. Hemen üç boyuta gidip bir bakalım. Evet, gayet istediğimiz gibi. Yine level bire gidiyorum ve buradan roof komutunu tıklıyorum. Bana çatıyı hangi level'da oluşturmak istediğimi soruyor. Level ikide oluşturacağız. Level bir alttaki, level iki üsttekiydi. Yes'e tıkladım. Sonrasında buradan boundary line'dan bir çatı çizeceğim. Şuradan bir offset değeri verelim. Yani bir saçak tanımlayalım. Buna mesela yüz yirmi santimlik bir saçak tanımlayalım. Sonrasında binamın dış konturlarından ilgili çatı konturlarını çizmiş oldum. Şimdi buradaki üçgen işaretleri aslına bakarsak bu çizgiler için birer eğim tanımlıyor. Ben şimdi bunların tamamını seçiyorum ve buradan Define Roof Slope'un önündeki tiki kaldırıyorum. Şimdi aslında yapacağım işlem şu olacak. Şu çizgi ve bu çizgi için birer eğim tanımlayacağım. Bu eğimi, bu eğimi negatif yönde tanımlayacağım. Bu sayede yukarıya doğru değil de aşağıya doğru eğimlenmiş olacaklar. Hemen isterseniz şu iki çizgiyi seçelim ve buradan Define Roof Slope'u aktif hale getiriyorum. Sonrasında bunun için buradan bir slope, yani bir eğim değeri girebiliriz. İsterseniz şöyle finish'e bas, bakalım, basalım ve üç boyuttan bir görelim. Şu an eğim değeri pozitifte olduğu için yukarıya doğru yaptı. Yine Modify sekmesinden Edit Footprint diyorum. Buradan eğimi tanımlayan bu iki çizgiyi seçiyorum. Sonrasında buradan eğim tanımının önündeki çizgiyi negatife çevirip Apply diyorum ve Finish dediğimde artık aşağıya yönde bir eğim sahibi olduğunu göreceksiniz. İsterseniz şu çatıyı bir iki yüz santim yukarıya bir offsetleyelim. Bunun için çatım seçili haldeyken buradan Base Offset değerini iki yüz santim olarak güncelliyorum. Sonrasında buradaki duvarları seçip Modify sekmesinden Attach Top Base deyip çatımın altına attachliyorum. Şunları da saklayalım. Şu an aslına bakarsanız birinci yöntemi göstermiş olduk. Bu yöntemde boundary line'lardan iki köşe için birer eğim tanımlamış olduk. Şimdi isterseniz hemen ikinci yönteme başlayalım. Yine Modify sekmesinden Edit Footprint deyip bunların bu sefer önündeki eğim değerini kaldırıyorum. Finish'e basarak bir düz, düz çatı oluşturuyorum. Sonrasında vaziyet planından çatıyı seçiyorum. Modify sekmesinden buradan bir split line tanımlıyorum. Bu line'ı tam çatının orta noktasına çizdim. Hemen üç boyuttan bakıyorum. Eğer ben şu ortada çizdiğim noktayı Değiştirmek istiyorsam bu elemanı seçiyorum ve buradan buna istediğim offset değerini girebilirim. Mesela aşağı doğru çekebilirim. Farkındaysanız yukarıya doğru da çekebilirim. Çatım istediğim şekli alıyor. Ben mesela eksi iki yüzlük bir değer gireyim ve yine kelebek çatıyı elde etmiş olduk. Şimdi bir de üçüncü bir yöntemimiz var. Hemen yine reset diyelim bunu. Yine Edit Boundary'e geliyorum ve Side'dan, vaziyet planından çatımı üstten görüyorum. Burada eğimi, buradaki bu konturlara birer eğim tanımlamak yerine slope arrow'lu tanımlayacağız. Bunun için buradan slope arrow'u seçiyorum ve bir merkezden içeriye doğru bir line çiziyorum. Mesela tam orta noktasını bulsun diye. Yine aynı şekilde buradan buraya. Sonrasında bu seçtiğim slope arrow'lara buradan bir yükseklik tanımlayabilirim. Mesela height offset demiş. Yani şu an bu zemin kotu bunun level ikide ise level ikiden üç yüz santim yukarıya doğru tam şu zirve noktada iki köşe buluşacak demek. Bunu biz eksi iki yüz olarak güncelleyip apply diyoruz. Sonrasında finish deyip üç boyuta gidecek olursam eğer yine aynı çatıyı elde ettiğimi göreceksiniz. Evet, bu videoda e, aynı çatı tipini farklı yöntemler kullanarak oluşturmayı öğrendik. Birinci yöntemde çatı konturlarını oluşturan çizgilere birer eğim tanımlattık. İkinci yöntemde Modify Sub-Elements komutunu kullanarak ilgili ayarları yaptık. Üçüncü yöntemde ise bir slope arrow tanımladık ve bu slope arrow aracılığıyla çatımıza negatif eğim verdik. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.